Bingöl'de 18 Mart Şehitleri Anma ve Çanakkale Zaferi'nin 109. Yıldönümü kapsamında anma programı düzenlendi. Merkez Şehitlik Anıtı'nda gerçekleştirilen programda, Valilik, Belediye ve Bingöl Şehit Aileleri, Gazileri ve İnsan Hakları Derneği tarafından çelenk sunuldu. İstiklal Marşı ve saygı duruşunun ardından, İl Müftülüğü tarafından dualar okundu. Duaların ardından, Şehitler Anıtı'na il protokolü tarafından karanfil bırakıldı. 18 Mart Şehitleri Anma ve Çanakkale Zaferi'nin 109. Yıldönümü etkinliklerinin gün boyunca devam edeceği bildirildi.
Geldik ya Rabbi. Müstevlilerin emellerine dur diyerek erişen bütün şehitlerimize rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Bizi ve bütün İslam memleketlerini.
109 yıl önce bugün 18 Mart 1915'te Çanakkale Boğazı'nın denizden geçilemeyeceğinin tüm dünyaya gösterildiği ve deniz zaferinin ilan edildiği gündür. Bu tarih Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda 4768 numaralı kanun ile 2002 yılından itibaren aziz vatanları için canlarını seve seve feda eden kahraman şehitlerimizi anmak maksadıyla aynı zamanda Şehitler Günü olarak kabul edilmiştir.
Bırakarak gidersin. Ara ara.